Amerika'nın bölgede adım adım uyguladığı Türkiye'yi bölme planlarını bu kez Amerikan Başkanı Obama'nın danışmanı açığa vurdu. Obama'nın danışmanı Farag Hanna'nın New York Times gazetesinde yayımladığı haritada Türkiye'nin güneydoğusu Irak'ın kuzeyindeki Barzani Devleti'nin büyüme alanı olarak gösterildi. Haritanın yanında yer alan yazıdaysa A K P ile Barzani arasındaki petrol ilişkilerine dikkat çekildi. Kürtler üç bin yıllık tarihlerinde ilk kez bağımsız bir devlet kurmaya bu kadar yaklaştılar ifadesi kullanıldı.
İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in açıklamalarıyla Türkiye'nin gündemine oturan bu haritanın bir benzeri bu kez Amerikan New York Times gazetesinde yayınlandı. Ancak haritanın niteliği kadar o haritayı hazırlayan kişi de dikkat çekiciydi. New York Times gazetesindeki harita ve bilgilerin yazarı Amerikan Başkanı Obama'nın danışmanı Farah Hanna'ydı. Hanna, Amerika'nın Türkiye'yi bölme planlarını birinci elden açığa vurdu.
A recovery plan that has only just begun to yield benefits for the American people.
Söz konusu haritalı yazının başlığı ise Yeni Dünya. Yazı önümüzdeki dönemde ortaya çıkması beklenen devletleri sıralıyor. Bu devletlerin pek çoğunun kaynağı ise Amerika'nın işgallerini sürdürdüğü Orta Doğu ve Afrika. İşte o ülkelerden biri de Türkiye oldu. Obama'nın danışmanı Parag Hanna imzalı yazıda Kürtlerin üç bin yıllık tarihlerinde ilk kez bağımsız bir devlet kurmaya bu kadar yaklaştıkları vurgulandı. Bağımsız Kürdistan'ın yaratılması için A K P eliyle verilen desteğe de dikkat çeken Hanna, Irak'ın kuzeyindeki Kürdistan bölgesel yönetimi Türk firmalarıyla yoğun enerji anlaşmaları yapıyor ifadesini kullandı. Yazıda dikkat çeken bir diğer nokta ise Suriye konusundaki öngörüler oldu. Obama'nın danışmanı Suriye'de çeşitli devletçiklerin ortaya çıkacağını belirtti. Hanna, Fransa mandasındaki döneme geri dönülebilir diye yazdı.